Tam aynısını yapacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi sabah oldu. Üstümüzü giyindik ve kahvaltıya gidiyoruz.
Bir gözüm şişti.
Evet, onu diyeceğim. Kahvaltıya gidiyoruz ve benim dün gözüm şişti. Bugün daha çok kötü oldu.
Yarın düzelir inşallah.
İnşallah yarın düzelir. Nazar değdi. Bakın resmen şiş, gözümü açamıyorum. Böyle gözüm. Hayko Cepkin'e döndü. Benim gözüm de böyle. O normal. Benim kısıklı.
Aa, bizi kim karşılıyor bak. Neydi bunun adı?
Unuttum. Bir şey Ömer'di. Kim Ömer'di bu? Ne Ömer'di bu? Bir şey Ömer'di, ben adını unuttum. Neyse. Şimdi böyle kahvaltıya geldik. Bilmiyorum ki. Şimdi kahvaltıya geldik. Kahvaltı yapacağız. Daha doğrusu yapamayacağız. Burası çok garip bir yer. Neyse. Bu kadar. Sonra gideceğiz, İzmir'i gezeceğiz. Arkadaşlar kahvaltı diye buna diyorlar. Bu nasıl kahvaltı? Burada bizim yiyeceğimiz bir tane bile bir şey yok. Ama bu ne? Biz buna mı para verdik? Açık büfe. Açık büfe.
Cebine koyuyorsunuz.
Bu ne ya?
Orada.
Çok kötü bu oteli beğenmedik. Gelmeyin sakın. Bu teras mı öyle bir şey, sonra size adını söylerim.
Ver bana çikolata bul. Fiyatla manzara.
O kadar Ramadan'ın kahvaltısından sonra <laughs> benim kahvaltı.
Hilton'da kalsaydın 800 liraya iki kişi o zaman
<laughs> İşte 4000 lira verdik 4 kişiye bir gün için.
Ne? Güzel güzel şık. Rahat rahat.
Benim de dişim ruju açalım.
Beni utandırma aşkım.
Benim kahvaltım. Kralın kahvaltısı. Babamın kahvaltısı ve annemin kahvaltısı. Neyse karpuzumuz.
Bu Melike'ye niye alışılamıyor? Aa, bugün pazar mı?
Karpuzumuz da var. Neyse. Hayır, cumartesi. Çay var. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Beni evet telefon çekiyor.
Ve gözüm çok acıyor. Ve sesime ne oldu lan?
O zaman işe gitmemiz saat 8:35.
İşte böyle. Ve bu otelden de gidiyoruz İzmir'e.
Bay bay. Kut kut. Very good.
Şimdi bakın ayım da benimle her yere geliyor. <laughs> Ayım da benimle.
Ya bak şuna.
Aa, bir kat aşağı indik.
Bakın.
Yok inmedik.
Bence aşağı. Hadi.
Hayır, burası değil lan. Burası mı? Ha. Burasıymış mı? Ya unuttuk ki. Gidiyoruz çıkış. Arkadaşlar nereye geldik? Bak burası Efes neydi?
Antik kent.
Efes Antik Kenti'ne geldik ve şu an orasını gezmek için faytona bindik ve <laughs> gidiyoruz. Bakın atlar var. <laughs> Şimdi göstereceğim arka kamerayla.
Burada bu taraf diğer. Hayır, diğer taraf.
Şu anda Efes Antik Kentimize biletlerimizle tekrardan girişimizi yaptık ve böyle girdik. Şu şekilde ve ilerliyoruz. Hadi bakalım nereye gideceğiz. 2 saatimizi alırmış öyle dedi abi. 2 saat falan buradayız.
Her yerde çok oyalanmazsak acaba yine de 2 saatimizi alır.
Ve işte göreceğiz bakalım.
Artık 2 saatten aşağı düştü kızım.
Bak bir dakika şu an
Faytonla
Faytonla geldim.
tamam.
çıktık ya oradan.
Python'la geldik diye 2 saat düştü. Çünkü Python'la daha hızlı bir şekilde geldik.
1,5 saate falan düştü.
Şu an saat kaç? Bak giriş saatimizi söylüyorum.
10.40.
Şu an giriş saatimiz 10.40, bakalım çıkış saatimiz kaç olacak? Bu arada Türklerden daha çok yabancı var. Her yer yabancı ve yabancılara bir götürüyorlar paraları. Oo, Türkler kazıklanıyor gavurlar. <laughs> Neyse hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar Hereke Kalesi'ne gidiyoruz. <laughs> Evet bakın.
Burası biraz Müslümanmış da ayakları iyi.
<laughs> Duydunuz babamı. Şu an bir tane bir yerin içine girdik ve giriş, giriş. Hep sizin götünüzü çekiyorum <laughs> yanlışlıkla ya. Bir dakika gidin siz. Ben çekmek istiyorum.
Böyle bir yer istiyorum. Annem.
Taş işte anne, taş.
<laughs>
Taş. Şurası görünsün.
Kerizler de gözüküyor.
Baba.
Ya öyle değil mi?
Videomu
Ha, dünyanın öbür ucundan gelmişler buraya.
<laughs> Baba videomu ne demek istiyorsun <laughs> şerefsizler için?
Hayır, biz buradan geldik kızım, öbürleri dünyanın ta öbür ucundan gelmiş.
Evet işte ne güzel bak geziyorlar. <laughs>
Ne kadar keriz varsa Türkiye'ye geliyor.
Merve abla ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Doğru, haklı.
Buradan da artık o.
<laughs> Çok kalabalık. Bu ne kalabalık? Baba bir anda hindi olup bu ne kalabalık, bu ne kalabalık desene.
Ne olup?
Hindi olup bu ne kalabalık, bu ne kalabalık de.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, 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 kalabalık.
Sena. Şu kenardan geçebilir.
Bize bakıyordu desin durdu. Çuval bir de İş Bankası'ndan çeksen hadi böyle.
Kütüphanemizin altında Battal Gazi'yi tutsak tuttukları yer.
Kimi?
Battal Gazi'yi tutsak tuttukları yer.
Battal Gazi'yi.
Ama oradan çıkmış, hepsinin anasını bellemiş.
Meryem Kilise'ye gidiyoruz. Gidiyoruz. Şapkama bakın, kovboy şapkama bakın. Kovboy şapkası aldım. Çok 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 güzel. Bir dakika. Çok işte. Çok iyi. 10.40'da girmiştik. 12'de çıktık. Şimdi artık arabaya bindik ve İzmit'e dönüyoruz. İzmit dönüş yolu. Artık gidiyoruz. Tatilimiz bitti. Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın. Derken bir anda tatil sonlandı. Bye bye.
20.
Dönüş yolu için Manisa'ya geldik. Şu an gidiyoruz ve şimdi yemek molası. Biz Merve ablamla barbekü makarna yiyoruz. Annemler de kuzu çiftliği. Çok lezzetli. Böyle yemek yiyoruz.